Merhabalar değerli arkadaşım. Pekiştirme on bir ile karşındayım. Biliyorsun paralel kenardaki açının tek pekiştirmesi olan pekiştirme on bir. on iki tane soru bizi bekliyor. Hazır mıyız? Hadi bakalım, heyecanlı ve capcanlı bir derse devam ediyoruz. Gelsin birinci sorumuz. Geleceği varsa göreceği de var. Kimse korkmuyor artık. Geometride korkmuyoruz çünkü yanınızda biz varız, değil mi? Şimdi şöyle bakalım sorumuzu, birinci sorumuza şöyle bir baktığımız zaman A B C'de bir paralel kenar ve diklik var, değil mi? Hmm, hay hay, o zaman burasında doksan derece olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Şimdi burada paralel kenarda biliyorsun karşılıklı açılar birbirine eşitti ve otuz altmış doksan üçgeni diye bir benzetme vermişim. Ee, değil mi? Bir hatırlatma vermişiz soruda otuz altmış doksan üçgeninde. Ee, o zaman şurayı bir kullanmamız lazım. A E'ye K dersek, e, A E'ye K dersek B C iki K. Burası iki K ise karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacağı için burası da iki K. Bir dik üçgende bire iki oranı varsa yarısı olan kenar otuz dereceyi görecektir, değil mi? Dik üçgende olduğu takdirde. Demek ki burası otuz derece. O zaman buraya altmış derece kalacaktır. Evet. Alfa ise burası da alfadır Z'den dolayı. Tamam. Şimdi yetmiş derece ise, değil mi? Karşı tarafta yetmiş derece olduğu için buraya kaç derece kalır? on derece kalır. Hay hay. O zaman bu üçgenden, bu üçgende bakıyoruz. Yani A B E üçgeninde iç açılar ölçüleri toplamı alfa artı on artı doksan eşittir yüz seksenden alfa eşittir seksen derece olarak çıkacaktır ki bu da birinci sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olmasını gösterir. Geldik ikinci sorumuza. A B C'de bir paralel kenar F C eşittir A D. Hay hay. F C eşittir A D demiş. Ne alakası var, değil mi? Çünkü karşılıklı kenarlar eşit olduğu için buraya da eşit diyebilir miyiz? O zaman burada bir ikizkenar oluştu. Yani biz şu açıya beta diyeceğimiz takdirde bu da beta olur. İkizkenardan dolayı bu açımız da beta olacaktır. Değil mi? Evet. Burayı bu şekilde yaptık. Şimdi o zaman burası kırk altı ise buraya da kırk altı derece diyebilir miyiz? Karşılıklı açılar eşit olduğundan dolayı. iki beta artı kırk altı derece eşittir yüz seksenden dolayı. Buradan ne olacaktır? yüz otuz dört <clears throat> ikiye bölersek beta eşittir altmış yedi derece olarak bulunur. Bizden istenen alfa yöndeş açılardan dolayı kırk altı ise burası da kırk altı olmayacak mı? Hay hay. O zaman hangi üçgende? A D F üçgeninde alfa artı kırk altı derece artı beta eşittir yüz seksen dereceden alfa artı beta eşittir ee, ne yapacaktır? yüz otuz dört derece mi? yüz otuz dört derece. E, beta'yı biz kaç bulmuştuk? altmış yedi derece bulmuştuk. Beta'yı da karşıya atıp çıkartırsak yine alfamıza da altmış yedi derece olarak çıkacaktır, bulunacaktır. Bu da ikinci sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olmasını gösterir. Devam ediyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. İkizkenarlıklar bol kullanılıyor, değil mi? Şimdi bu kenarın şu kenarlara eşit olmasının ne alakası var? Hiçbir alakası yok ama taşıma yapacak olursak, yani karşılıklı kenarlar eşit olacağı için buraya da Eşit diyebiliriz. Dolayısıyla şurada da bir ikizkenar üçgen oluşacaktır değil mi? Evet, o zaman nereden başlamamızı tavsiye ederiz diye şöyle bir göz gezdiriyoruz. Ee, bir kere tamam, şuralara ne yapalım? Şuraya alfa diyelim. Buraya alfa dersek bu da alfa olur ki Z'den dolayı burası da alfa olur mu? Şuradaki Z'den dolayı değil mi? İç ters açılar. Tamam, bu da alfa oldu. iki alfa ise buraya da iki alfa diyebiliriz değil mi? E buralarda birbirine eşit ikizkenarda, o zaman burası da iki alfa oldu. Tamam. Şimdi şurayı silelim. Şuraları silelim artık. D C E açısı kaç derece olarak verilmişti? D C E açısı D C pardon D C E açısı D C E. Tabii biz soruyu <clears throat> okumadan çözüyoruz değil mi? <laughs> Burası kırk derece olarak verilmiş. O zaman alfayı kırk derece olarak verirsek bu da kırk derece olur. Bu da kırk derece olur. Bu da seksen olur. Bizden istenen şey A D E açısı. A D E açısı. Bu da seksen olur. seksen seksen yüz altmış. Geriye kaç derece kalacaktır? <laughs> yirmi derece. Bu da üçüncü sorumuzun doğru cevabının A seçeneği olduğunu gösterir. Devam ediyoruz. Dördüncü sorudayız. Şimdi o yüz tamam. Karşıt kenarlar birbirine, açılar birbirine eşittir. Tamam. Yine şunu kullanalım bakalım. otuz altmış doksan üçgeni var. Evet. İpucu. D E sekiz kök üçmüş. A B on altıymış. A B on altı ise burası da on altı olacaktır. Değil mi? Şimdi on altıya yarı, yarısının kök üç katı olan bir kenar uzunluğu varsa kök üç katı olan kenarı gören açı altmış derecedir ki biliyoruz değil mi? O zaman burası altmış derecedir. Değil mi? Burası otuz derecedir. Bu açı yüz derece ise şu açının toplamı da yüz derece olacağı için x artı otuz eşittir yüz dereceden buradan x açımız eşittir yetmiş derece olarak bulunacaktır ki sorumuzun doğru cevabı nedir? E seçeneğidir. Geldik beşinci sorumuza değerli arkadaşım. beşinci soruda bizi neler bekliyor? Bunun buraya eşit olmasının bir alakası yok. Karşılıklı kenarları eşit olduğu için bu da buraya eşit olur. Tamam. Şimdi tabii ki başlayalım o zaman. Buraya alfa diyecek olursak buraya da alfa deriz. Eşitleri kullandık. B E eşittir. Ee, bir dakika, B E eşittir D C diyor. B E eşittir D C. Şimdi şöyle bakalım, B E'nin D C eşit olmasının ne alakası var? Tekrar söylüyorum, B E. Farklı bir renkle zikzaklayalım. Evet, B E eşittir D C. Bir alakası yok değil mi? Karşılıklı kenarı eşit olduğu için o da buraya eşittir. Dolayısıyla x dersek burada x olur. Değil mi? İkizkenarlıktan dolayı. Tamam. Bunu da yazdık. Şimdi burası alfa artı yirmi yedi ise x artı yirmi yedi ise karşılıklı açılar eşit olduğu için bu da x artı yirmi yedi yapacaktır değil mi? O zaman şöyle düşünelim mi? Ee, öncelikle aklımıza ne gelsin? Tamam, burası x'se burası da x'tir. Tamam. İki tane bağıntı elde edelim. iki x artı alfa eşittir yüz seksen derece. Şuradan kullandım.
Tamam. Bir de şu üçgene bakalım. Ee, x artı iki alfa artı yirmi yedi eşittir yine yüz seksen derece. Buradan x artı iki alfa eşittir. yüz seksenden yirmi yediyi çıkartsak yüz altmış, yüz elli üç mü kalıyor? yüz elli üç derece kalıyor. Değil mi? Ee, iki x artı alfa da yüz seksen dereceydi. Tamam. Şimdi bizden istenen şey x açısı. O zaman alfayı yok edelim değil mi? Ee, aşağıya eksi iki ile çarpar toplar isek eksi dört x eksi üç x kalacak. Tamam. Alfalar birbirini götürüyor. Evet. E, ne olacaktır? Karşısı kaç yapar değerli arkadaşım? Şöyle bir hesap yapalım. Ee, bizden istenen şey nedir? yüz seksen, üç yüz altmış, üç yüz altmıştan bir yüz elli üç derece çıkartırsak yüz sekseni yok ettiğimizi farz edelim. Geriye kaç kalıyor? yirmi yedi. iki yüz yedi derece mi kalıyor? Eksi iki yüz yedi derece mi kalıyor? Doğru. Buraya da üçe bölersek buradan x eşittir altmış dokuz mu kalacaktır? altmış dokuz derece kalacaktır. Doğru. X eşittir altmış dokuz derece. O zaman bizden istenen beşinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. Gelsin altıncı sorumuz. Karşılıklı açılar yine A B C'de bir paralel kenar ve diklikleri vermiş. Alfa, beta'yı vermiş, kırkı vermiş, yetmişi vermiş. Hepsi soru üzerinde duruyor. kırk ise Z'den dolayı burası da kırk. Tamam, doksan, kırk, elli. Burası yetmiş ise toplamları bu da yetmiş olacağından dolayı o zaman beta'ya da yirmi derece kalır değil mi? Hay hay. Tamam. Şimdi burası kırk ise e, paralellikten dolayı buralar doksan derece birbirine paralel olur. Burası kırk derece ise şurası da kırk derecedir değil mi? Tamam. Şimdi burası tabii ki yetmiş derece değil mi? Burası yetmiş derece ise şöyle uzattığımız vakit burası yetmiş derece olur. Toplam yani alfa artı kırk artı yetmiş eşittir yüz seksen dereceden alfamız yüz on, yüz seksenden yüz onu çıkart yetmiş derece olarak bulunur ki bu da alfa eksi beta soruluyor bize. Alfa eksi beta. Alfamız yetmiş. Betamız yirmi. Buradan elli derece mi çıkıyor? Doğru bulduk mu? Yani altıncı sorumuzun doğru cevabı C seçeneği mi? E, tabii ki C seçeneği doğru bulmuşuz. Tebrikler bize. Alkışlar gelsin bize. Evet, yedinci sorudayız. yedinci soruya şöyle bir bakıyoruz. Ben ilk etapta e, burada ne görmem gerekiyor dediğim zaman yine e, paralel kenar on dört derece diklik var. Tamam. Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Bir hareket noktamızı iyi seçmemiz çok önemli. Tamam, şuraya bir açı verelim. Beta diyelim. Burada beta olacaktır. Yani alfanın kenarlarına doğru ilerlemeye çalışıyorum. Alfa artı on dört ise burası da alfa artı beta artı on dört ise burası da beta artı on dörttür.
Şimdi iki iç açının toplamı kendilerine dış eşit ol, kendilerine komşu olmayan dış açı eşitti. Yani alfa artı beta eşittir hangi açıların toplamı? Beta artı on dört de doksan. doksan artı beta artı on dört. Betalar birbirini götürürse alfa buradan yüz dört derece olarak gelir ki bu da sorumuzun doğru cevabının E seçeneği olmasını gösterir. Geldik sekizinci sorumuza. Hı hı. Evet, şöyle o zaman şuraya alfa alfa dersek şayet. Tamam. Ee, burası da iki alfa olur. Değil mi? Karşılıklı açılar eşit olduğu için iki alfa olur. E, burası da iki alfa olur. E, Z'den dolayı alfa ise bu da alfaydı. O zaman şu açı yüz seksen derece, doğru mu? Yani üç alfa artı yüz on bir derece eşittir yüz seksen dereceden alfa eşittir ne yapacaktır? yetmiş altmış dokuz derece alfa eşittir. Pardon, üç alfa altmış dokuz derece ise alfa eşittir yirmi üç derece olarak bulunur. Bizden istenen <laughs> A D C'ye alfa demiş. A D C neyse çok önemli değil. Biz de buna A açısı diyelim. Ee, o zaman alfalarımızı bulduk. yirmi üç yirmi üç burası kaç derece yapar? yirmi üç yirmi üç daha kırk altı derece. E burası kırk altı ise toplamları yüz seksen derece olacağı için yüz seksenden kırk altıyı çıkarsak yüz otuz dört derece olur mu? Gelir mi yüz otuz dört derece? Doğru mu bulduk? Doğru bulduk değil mi? Yaşasın, doğru bulduk. sekizinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Gelsin dokuzuncu sorumuz. Evet, kim korkar geometriden diyoruz. Bir muhteşem üçlü hikayesi neymiş? Hipotenüs ait doksan derece, hipotenüs ait kenar ortayı hipotenüsün yarısı değil mi? Muhteşem üçlü. Bakalım burada nerelerde var? Aha. Burası doksan ise paralellikten dolayı buraya doksan derece diyebiliriz. Dedim bile. Şimdi A D, A D'nin iki katı diyor. A D neresi? Burası iki K, pardon buraya K der isek A D'ye E C iki K'ymış. E C neresi? Burası iki K'ymış. Hı hı. O zaman şu alt kısma doğru yazalım iki K'yı. Ne dersin? Burası iki K oldu. Şimdi devam edelim. Buradan doksan dereceden bir muhteşem üçlü yapalım. Olmaz mı? Çünkü yan taraftaki K'yı kullanmamız açısından buralar birbirine eşit oldu mu? Eşit oldu. K, K muhteşem üçlü olduğundan dolayı yani burası da K'dır. Dolayısıyla şurada bir ikizkenar üçgen oluştu. Değil mi? Alfa ise hemen renk değiştirelim. Orası alfa ise burası da alfa. Burası iki alfa oldu. iki alfa ise o zaman bu açıdan olacaktır? iki alfa olacaktır. Doğru mu? iki alfa olacaktır. Şimdi burası alfa ise Z'den dolayı burası da alfa. Ee, şurayı düzenleyelim. Biraz daha düzgün yazalım. Şimdi e, şuranın iki alfa olduğunu biliyoruz. Değil mi? iki alfa olduğunu biliyoruz. O zaman burası üç alfa. Hı hı. A D H açısı otuz dereceydi. A D H açısı şu açı otuz dereceydi. Tamam. üç alfa artı otuz eşittir doksan derece değil mi? Şu küçük üçgende kullandık.
Evet, üç alfa eşittir altmış, alfa eşittir yirmi derece olarak bulunacaktır. Bizden istenen şey alfa mı? yirmi de, aa bulmuşuz alfayı. Baksana dokuzuncu soru, o zaman C seçeneği mi? Doğru bulduk mu? Evet, doğru bulmuşuz. Gelsin onuncu sorumuz. Şöyle bir onuncu soruya göz gezdiriyorum. Bizi onuncu soruda neler bekliyor? Önce neyle başlayalım? seksen beş hemen karşıya seksen beş diyebiliriz değil mi? Karşılıklı açılar birbirine eşitti paralel kenarda. Tamam. Şimdi seksen beş A açısı ve şu elli beş dereceyi toplarsak doksan, e, yüz kırk yapar. O zaman şuralara yirmişer derece kalır mı? Yani tekrar ediyorum, seksen beş ile elli beş toplarsak yüz kırk, yüz seksenden çıkartıp ikiye bölersek yirmi yirmi kalır. Doğru mudur? Evet. yirmi yirmi kaldı. Şimdi Z'den dolayı elli beş ise burada elli beştir. Tamam. Şimdi şurada da bir Z var. Şurada da bir Z var. Evet, gördün mü Z'yi? Alfayı istiyorlar bizden. Burası yetmiş beş derece. O zaman burası da yetmiş beş derecedir. Z'den dolayı, değil mi? Alfa eşittir yetmiş beş derece olarak bulunacaktır. Ya bu da onuncu sorumuzun doğru cevabının D seçeneği olmasını gösterir. Geldik on birinci sorumuza. Daki var. Daki, daki. Nereden anlıyoruz daki? İndirdiğimiz daki ne demek? Diklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar. Yani ikizkenarda dikme varsa hem açıortaydır hem de kenarortaydır. Değil mi? Demek ki buralar eşit o zaman. Buralara ne diyebilirim? Alfa alfa diyebilirim. Tamam mı? elli ise o zaman buraya elli eksi alfa diyebilir miyiz? Tamamı çünkü elli derece. Değil mi değerli arkadaşım? Evet, tamamı elli eksi alfa, elli eksi alfa oldu. Alfa ise buraya elli eksi alfa kaldı. Şimdi burada da bir daki var. Yani hangi üçgende? F, C, K üçgende bir daki var ama orantısız bir daki. İkizkenarlık var. doksan derece. Değil mi? Yani çok göze hoş gözükmüyor ama o zaman burası da ne olacaktır? Açıortaydan dolayı elli eksi alfa olacaktır. Bizden istenen yer nedir değerli arkadaşım? Bizden istenen açı E C K açısı. E C K açısı. Yani şu açının tamamı. Bu açının tamamı isteniyor. O zaman alfa artı alfa artı elli eksi alfa artı elli eksi alfa. Alfalar birbirini götürür ki buradan istenen açımız yüz derece olarak çıkacaktır. Bu da sorumuzun doğru cevabının C seçeneği olmasını gösterir. Geldik on ikinci ve bu bölümün son sorusuna değerli arkadaşım. Bir şekilde aşağıda hazırlamaya çalıştım ama tekrar edelim. Bir A B C D paralel kenarın dışında alınan bir K noktası diyor. Dışında alınan bir K noktası. Şimdi A ve C köşeleriyle birleştiriliyor. A ve C köşeleriyle birleştiriliyor. Hay hay. E, K A D açısı yirmi beş derece. K A D açısı yirmi beş derece. Yani şurası yirmi beş derece.
Tamam. Ee, D C K açısı otuz derece. D C K açısı otuz derece. Burası tamam. Ee, D A B açısı yetmiş derece. D A B açısı da yetmiş derece. Burası da yetmiş dereceymiş. Paralel kenarın iç açısı, bir iç açısı yetmiş derece. A K, K C ve D K paralelin dış bölgesinde. İşte şimdi bana burada şu soruyu soracaksın eminim. Hocam neye göre tak diye buradan çizdik değil mi? K'yı dışarıda aldık. Bak soruyu tam oku-, olarak okuyacak olursan bu soruda şunu anla söylüyor. Diyor ki A K, K C ve D K paralel kenarın dış bölgesinde diyor. A K, K C ve D K uzunlukları. Evet. Paralel bölgenin, paralel kenarın dış bölgesinde diyor. Eğer biz bu K'yı bu tarafta alsa idik olur muydu? Olma, e, olmazdı. Şu uzunluk, yani örnek veriyorum şurada almış olsaydım o zaman buraları birleştirirsem şayet şu kenarları, tamam, bunlar dış bölgede, tamam, ama şurayı da birleştireceğiz değil mi, D K'yı da, o zaman iç bölgesinde olmuş oldu. Olmadı değil mi? Aynı şekilde şurada aldığımızı düşünecek olursak e, şey, kenarlar uymuyor A D C, yani sonuçta karşı taraftan birleştireceğimiz doğru içinden geçiyor. Yani bize verilenler neticesinde ancak ve ancak bu şekilde çizebilirsen, bu tarafta çizebilirsen, bu A, B, C, D'yi bu şekilde yazdığımız takdirde A ve D'nin dışında bir bölgede, e, o tarafta bir bölgede çizersek soru sağlanır. Verilenler yerleşmiş olur. Buna göre A K C açısı kaç derecedir diyor. M A K C açısı kaç derecedir? Hatırlarsan kaz ayağı vardı değil mi? Şu açıyı soruyor bize. Alfa. Kaz ayağı nedir? Buraya kaz ayağı dedik. Yani burası yetmiş ise burası yüz on derece değil mi? Paralel kenarda komşu açıların toplamı yüz seksen derece olduğu için. Kaz ayağı neydi? Alfa artı yirmi beş artı otuz eşittir yüz on derece. Heh, buradan alfa eşittir yüz ondan elli beşi çıkartırsak ee, bir dakika. Evet, yüz ondan elli beş çıkarsak elli beş kalır. elli beş kalır. Evet, sorumuzun doğru cevabı o zaman ne olur değerli arkadaşım? elli beştir. Ha, bunu şöyle de yapabilirdin. Ha hocam kaz ayağını hatırlamadım bunu. Hatırlamadıysan o zaman şunu şöyle uzatabilirsin. Şu kenarın uzantısı olarak uzatabilirsin. Şurayı ben bir sileyim. Uzattıktan sonra iki iç açının toplamı bir dış açı. Burası alfa artı yirmi beş olur. Yine iki iç açının toplamı bir dış açı. Aynı şekilde elli beş derece bulabilirsin değerli arkadaşım. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk? Paralel kenarda uzunlukta açıdaki açıdaki son konumuz olan pekiştirme on birin sonuna geldik. Şimdi artık paralel kenarda uzunluk konu anlatımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.